Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu saatte çok güzel videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Star Hediye açılımımızın yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde sizinle beraber yine gördüğünüz gibi Star hediyemizi, ayrıyeten canavar yumurtamızı açacağız. Yine Brawl Pass'te de biriktirdiğim bazı şeyler var. Dükkan kısmında da arkadaşlar, dükkan bölümünde de gördüğünüz gibi sizler için böyle yani bıraktığım, açmadığım arkadaşlar on Star hediyesi artı altı tane de canavar yumurtası açacağız arkadaşlar. Güzel güzel açılışlar yapacağız. Neyse arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlerden şöyle bir e, güzel güzel açılışlar yapacağımız için yani otuz beş like bekliyorum. Eğer otuz beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar, ana hesabımızın ilk star hediyesi Ender, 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 Ender'le başladık maalesef. Şu anda ilk canavar yumurtamızı açacağız. Benim bir tane taktik vardı, bakalım arkadaşlar işe yarayacak mı derken <laughs> mutasyon geldi arkadaşlar. Tekte patladık. Neyse. Evet, Stu'nun mutasyon çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda diğer star hediyemizdeyiz. Süper Ender. Hadi bakalım bir destans olur mu derken Süper Ender'de kaldı arkadaşlar. Şu anda diğer e, arkadaşlar canavar yumurtasındayım. Hemen açıyorum arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Ve yine Ender verdi ve yine mutasyon verdi. Gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Neyse, ne verdin? Nita'ya mutasyon. Son star hediyemizi de açıp hemen Brawl Pass'e gideceğiz. Destansı, hadi bakalım. Destansı geldi arkadaşlar. Ne geliyor? Miko'ya rozet. Şu anda Brawl Pass kısmındayım. Buradaki star hediyelerimizi hemen açalım. Ve sonra da diğer şeylerimizi açalım derken e, destansıyla başladık. Burada çok fazla biriktiremedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Zaten on tane star hediyesi falan açacağız derken bu arada Lily'yi de açacağız arkadaşlar inşallah. Bakalım. Kredi gelirse bu videoda şu anda açacağız Lily'yi de. Şu an bak on kredi geldi mesela daha önce. Evet, şöyle arkadaşlar açıyoruz. Hadi kanka bir şey ver artık. Ender'le devam ediyor bu arada. Biraz sıkıntı. Hadi ver. Destansı hadi be. Ne geliyor? iki yüz altın verdi. Tamam. Süper Ender. Süper Ender ne geliyor? Kredi ver. Abi son on beşinci kademe. Bakalım ne geliyor? Ender. Ver, kredi ver. Yok, vermedi. Hemen on dediğimizde başlayalım. Evet, şu anda arkadaşlar başladık. Bakalım inşallah içerisinden güzel şeyler çıkartabiliriz. Şu an gizemli falan hiç çıkartamadık. Sadece destansı çıkartabildik arkadaşlar. Aynı şekilde de Lily'yi de açmak istiyorum. İnşallah kredi de verirsin oyun kardeşim. Bak şu an üç tane falan açtım, hala Ender veriyorsun bak şu an. Hala Ender veriyorsun. Aa, yapma kanka hadi. Oğlum hala Ender veriyorsun hadi. Abi hala Ender veriyor. Süper Ender sonunda bir kademe atlayabildik. Yine bir Süper Ender. Yavaş mı açsam, hızlı mı açsam bilemedim derken otuz kredi geldi. Ve arkadaşlar şu anda Lily karakterimizi de açmış olduk. Güzel oldu bu da. Devam. Evet, Süper Ender. Süper Ender arkadaşlar. Ve bitti. Şu anda altı tane yumurtamızı da hemen açalım. Bakalım ne gelecek arkadaşlar şöyle. Süper Ender oldu. Destans olur musun derken olmadı. Mutasyon geliyor arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Ve Karla mutasyon. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle şey de yapayım arkadaşlar. Bir taktik falan da yapayım, dur bakayım. Bir tane daha mutasyon. Spike'a mutasyon geldi. Güzel. Yine olmadı bak ya. Dur bakayım. Bu sefer olacak. Tamam. Abi. Yine mutasyon geldi. Ne geliyor arkadaşlar mutasyon? Boya mutasyon. Okey. Aha destansı. Abi destansı da patladı. Yine mutasyon geliyor. Ne geliyor? Crow ver. Abi Grom ne ya? Ben Crow istiyorum bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, yan hesabın ilk hediyesi Ender, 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 Ender'le başladık. Şu anda yan hesabın ilk yumurtası. Bakalım. Süper Ender oldu. Destansı oldu. Abi patladı. Yan hesabın hemen diğer star hediyesi Ender, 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 Süper Ender arkadaşlar. Şu an yan hesabın hemen diğer yumurtası. Şöyle hemen hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar. Yine Ender verdi. Mutasyon verdi abi. Bugün herhalde şansımız olmayacak gibi. Şu anda son star hediyemizi açıp hemen Brawl Pass'e ineceğiz. Destansı, hadi bakalım. Destansı arkadaşlar. Brawl Pass'e geldim. Hemen buradan da çok biriktiremedim ama olsun arkadaşlar, yine de var. Bunları da açmak istiyorum. Hızlı bir şekilde açalım. Ee, Ender verdi. Zaten çok bir şey gelmeyecek sanırım. Destansı gelmeyecek dedim. Destansı aslında gizemli ol- olsaydı bayağı güzel olurdu. Ender arkadaşlar yine. Bakalım ne geliyor? Süper Ender. Hadi bir gizemli falan ol, ol ya. Hadi. Şuradan bir gizemli falan. Yok, gelmedi arkadaşlar. Şu anda on star hediyemizi açmakla başlayalım. Şöyle Süper Ender arkadaşlar. Evet, devam edelim. Süper Ender tekrardan ne geliyor? elli mücevher. Süper Ender destansı verdi. Ne verdi? Çok da bir şey vermedi. <laughs> Ender arkadaşlar. Hadi bir gizemli falan olur musun acaba? Squeak'e bir rozet mi sprey mi öyle bir şey verdi. Ay, spreydi galiba o. Süper Ender. Ve devam ediyoruz. Süper Ender. Şu anda yumurtalara geldim. altı tane yumurta. Şöyle açıyorum arkadaşlar. İlkten Ender verdi. Süper Ender. Destansı. Gizemli. Efsanevi oldu işte bu. Efsanevi sonuna geldi arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Kostümümüz ne geliyor arkadaşlar ve Godzilla Buzz geldi. Godzilla Buzz geldi arkadaşlar. Sonunda. Sonunda çıkarttık arkadaşlar Godzilla Buzz'da. Her yumurtamıza devam edelim. Süper Ender destansı, bir tane daha mı geliyor gizemli? Bir tane daha mı geliyor derken gizemli patladı. Edgar'a kostüm arkadaşlar. Oğlum ne? Baya güzel gidiyoruz şu anda. Süper Ender bak yine. Süper Ender'de patladı. Mutasyon verecek. Ne veriyor?
Peme mutasyon. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Süper Ender. Abi Süper Ender de patladı gene. Arkadaşlar Godzilla bazı çıkarttık. Gerçekten mükemmel oldu bu. Şöyle benim taktiği denesem. Yok, olmadı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Godzilla bazımıza çıkarttık. Gerçekten çok iyi oldu. Her neyse kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Farklı videomuza görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.